Uyarı: Zemin katta hakikat konuşur. Gerçekler ağır geliyorsa bu video sana göre değil. Her gün uyandığında seni bekleyen aynı ekran, aynı gündem ve aynı içerikler var. Farklıymış gibi gösterilen ama temelde hep aynı mesajı taşıyan bir düzenin içindeyiz. Sana benzersiz olduğunu söylüyorlar ama düşüncelerini başkasının şekillendirmesine sessizce izin veriyorsun. Ve bunu yaparken kendine ait olduğunu sandığın fikirlerin aslında dışarıdan yüklenmiş olduğunu fark etmiyorsun bile. Bu video sana bunu göstermek için var. Çünkü artık çoğu insan düşünmüyor, sadece ezberliyor. Ezberlediği fikirleri de kendi doğrularıymış gibi savunuyor. Hazırsan arkana yaslan ve sonuna kadar izle. Şu an bu videoyu izleyen biri olarak sana soruyorum. Gerçekten düşündüğün şeye mi inanıyorsun? Yoksa sadece herkes öyle düşündüğü için mi öyle davranıyorsun? Bu soruyu videonun sonunda cevaplamanı istiyorum. Bugün insanların büyük kısmı aynı filmleri izliyor, aynı müzikleri dinliyor, aynı yorumları yapıyor ve benzer hayat tarzlarını tekrar ediyor. Fikirler artık bireyden değil, kalabalıktan çıkıyor. Popüler olan şey doğru sayılıyor. Ve zamanla bu sistem kendi içindeki sessiz baskıyı yaratıyor. Çünkü farklı düşündüğünde garipseniyorsun. Bir görüşün herkesle uyuşmadığında susturuluyorsun. Bu yüzden çoğu insan kendi fikrini değil, en çok alkış alan görüşü savunuyor. Daha kolay, daha risksiz ve daha güvenli. Ama bu durum aynı zamanda şunu da gösteriyor. Zihinsel olarak özgür değiliz. Farklı düşünmek artık cesaret gerektiriyor. Çünkü çevrende senin gibi düşünmeyen birine tahammül azalmış durumda. Bu videoda sana popüler kültürün zihni nasıl biçimlendirdiğini anlatacağım. Neden herkesin aynı fikre sürüklendiğini, bu sürecin nasıl işlediğini ve fark etmeden nasıl yönlendirildiğimizi konuşacağız. Şunu açıkça söyleyeyim, bu bir komplo teorisi videosu değil. Bu, içinde yaşadığın çağın yapısını anlaman için bir farkındalık videosu. Çünkü önce neye maruz kaldığını fark edersen, sonra neye gerçekten inandığını ayırt edebilirsin. Daha önce düşünmediğin bir yerden bakmanı istiyorum. Çünkü asıl mesele, seni yönetenin artık görünmez olması. Bugün fikirler çoğunlukla sosyal medya, içerik üreticileri ve algoritmalar üzerinden yayılıyor. Bu sistem seni sürekli olarak en çok gösterileni izlemeye yönlendiriyor. Ve bir içerik çok izlendiğinde onun değerli olduğu düşünülüyor. Ama bu gerçek değil. Bu sadece tekrarın gücü. Bir düşünceyi yeterince fazla görürsen ona daha kolay alışırsın. Ve sonunda onun hakkında düşünmezsin bile. Sadece kabul edersin. Oysa düşünmek, alışkanlığın dışına çıkabilmeyi gerektirir. Bugün çoğu insan düşünmüyor çünkü konfor alanının dışına çıkmak istemiyor. Popüler kültür işte tam da bu noktada devreye giriyor. Sana seçim hakkı sunuyormuş gibi yaparken aslında seçeneklerini sınırlandırıyor. Sana bir özgürlük illüzyonu sunuyor.
Ama bu özgürlük önceden belirlenmiş sınırlar içinde gerçekleşiyor. Örneğin bir sosyal medya uygulamasına girdiğinde binlerce içerik arasında seçim yapabildiğini düşünüyorsun. Ama aslında senin ne izleyeceğine o uygulamanın algoritması karar veriyor. Sen sadece sunulanlar arasından seçim yapıyorsun. Bu bir tercih değil, bu bir yönlendirme. Zamanla bu yönlendirme fikirlerine de yansıyor. Çünkü sürekli maruz kaldığın görüşler düşünce şeklini etkiliyor ve bir noktadan sonra kendini tekrar ederken buluyorsun. Başkasının kelimeleriyle konuşuyor, başkasının düşünceleriyle yorum yapıyorsun. Ama farkında değilsin. Çünkü çevrende herkes aynı şeyi yapıyor. Toplumun genel yapısı da bu durumu destekliyor. Çünkü çoğunluğun savunduğu görüşe karşı çıkmak, dışlanma riskini getiriyor. Bu yüzden insanlar sessiz kalmayı tercih ediyor. Kendi düşüncelerinden şüphe ediyorlar ve sonunda çoğunluğa uymak daha güvenli geliyor. Ancak bu güvenlik zihinsel özgürlüğün bedeli oluyor. Sorgulamadığın her fikir seni biraz daha edilgen hale getiriyor ve zamanla düşünce üretme kapasiten azalıyor. Yani artık sadece tüketiyorsun. Fikir değil, içerik. Düşünce değil, alışkanlık. Bu durumu kırmak için önce fark etmek gerekiyor. Kendine şu soruyu sorman lazım. Gerçekten düşündüğüm şey bana mı ait? Yoksa sadece maruz kaldığım şey mi? Bu soruya dürüstçe cevap verdiğinde zihinsel zincirlerin ilk halkasını kırmış olursun. Çünkü en büyük esaret fark edilmeyen esarettir. Şimdi sana bu sistemin nasıl kurulduğunu daha net bir şekilde anlatacağım. Bu düşünce gerçekten sana mı ait? Şimdi bu soruyu biraz daha derinleştireceğiz. Çünkü modern çağda insanlar düşüncelerini özgürce ürettiklerine inanıyor ama çoğu zaman bu bir yanılgı. Fikirlerin, alışkanlıkların, değerlerin ve hatta duygusal tepkilerin büyük kısmı artık dış kaynaklı bir sistem tarafından biçimlendiriliyor. Ve bu sistem öyle görünür bir baskı kurmuyor. Tam tersine görünmezliğiyle daha da güçlü hale geliyor. Popüler kültür, düşüncelerimizin altyapısını yeniden yazan sessiz bir mekanizmadır. Ama bu mekanizma tek başına çalışmaz. Arkasında teknoloji, psikoloji, ekonomi ve kültürel yönlendirme vardır. Bunların hepsi bir araya geldiğinde ortaya şöyle bir tablo çıkar. Ne izlersin, neye güler, neye öfkelenir, neyi onaylarsın? Tüm bunlar sana ait tercihler gibi görünür ama çoğu zaman sen fark etmeden biçimlendirilmiştir.
İlk olarak şu gerçeği kabul edelim. Modern insan bilgiye eskiye kıyasla çok daha fazla erişiyor. Ama bu erişim onun özgürce düşünebildiği anlamına gelmiyor. Bilginin fazla olması bazen daha çok zihin karışıklığı, daha fazla manipülasyon ve daha az sorgulama demek. Çünkü bilgi artık derinlikten çok tekrar üzerinden yayılıyor. Görünen o ki içerik bolluğu, fikir zenginliği yaratmıyor. Tam tersine zihinsel tembelliği artırıyor. Bugün sosyal medya platformlarında fikir sahibi olmak için yalnızca birkaç saniyelik videolar, birkaç cümlelik yorumlar yeterli görülüyor. Ama bu yüzeysel bilgi bir düşünce değil. Bu sadece tepki üretimi. İşte bu noktada psikolojiden yardım alalım. Carl Jung, bireyin bilinç dışı etkilerle hareket ettiğini söyler. Yani farkında olmadan birçok inanç ve düşünceyi çevreden alır ve bunu sorgulamaz. Sosyal medya ve dijital kültür de bu etkiyi ciddi şekilde artırıyor. Sürekli tekrar edilen görseller, sloganlar, içerikler ve fikirler bilinç dışında bir kabullenmeye neden oluyor. Yani düşündüğünü sandığın şey aslında sen fark etmeden zihnine yüklenmiş olabilir. Ve bu yükleme rastgele yapılmaz. İçerikler belli algoritmalarla sana sunulur. Algoritma, ilgini çekebilecek şeyleri tespit edip seni daha fazla ekranda tutmak ister. Bu da seni rahatlatan, onaylandığını hissettiren fikirlerin daha çok gösterilmesiyle olur. Zamanla farklı görüşler görünmez hale gelir. Sen de bu görüşlerin hiç olmadığını düşünürsün. Bu da fikir çeşitliliğini öldürür. Burada bir başka önemli isim devreye giriyor. Theodor Adorno. Adorno, kültür endüstrisinin bireyleri tek tipleştirdiğini ve düşünsel düzeyde zayıflattığını söyler. Bugün bu görüş, sosyal medya aracılığıyla daha görünür hale gelmiş durumda. Kültür artık tüketilen bir ürün gibi sunuluyor. Düşünceler, derinliğini kaybetmiş başlıklara dönüşüyor. İnsanlar fikir üretmekten çok, hazır fikirleri paylaşmayı tercih ediyor. Çünkü bu daha kolay, daha risksiz ve daha çok beğeni getiriyor. Ama bunun sonucu şu oluyor. Birey zamanla kendi zihnini sorgulamamaya başlıyor. Artık düşünce değil, yönlendirilmiş onay ihtiyacı harekete geçiriyor. Bir fikir doğru olduğu için değil, kabul gördüğü için değerli sayılıyor. Bu da zihinsel konformizmi doğuruyor. Bu süreçte en büyük etki insanların içsel dünyasında yaşanıyor. Çünkü dışarıdan gelen her düşünce zamanla iç sesi bastırıyor. Kendi içindeki ses kısılıyor ve yerini dış onay ihtiyacı alıyor. Bu sessizlik zihinsel bir yorgunluk yaratıyor. Bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsun ama adını koyamıyorsun. Çünkü sistem sana sorgulamak için değil, tüketmek için zaman tanıyor.
Bu yüzden insanlar yoruluyor. Düşünmekten değil, düşünmemekten yoruluyor. Kendi sesine yabancılaşmaktan, başkalarının fikirlerini içselleştirmekten yoruluyor. Ama bunu dile getirmek zor. Çünkü herkes sessiz. Ve sessizlik çoğu zaman farkında olunmayan bir uzlaşmadır. Burada bir önemli noktaya daha değinelim. Popüler kültür sadece düşünceleri değil, tepkileri de standartlaştırıyor. Hangi konuda üzülmeli, ne zaman öfkelenmeli, neye destek vermeli? Tüm bu soruların cevabı genellikle bir içerik dalgasıyla birlikte belirleniyor ve insanlar bu duygusal yönlendirmeyi gerçek sanıyor. Bu durumda duygular bile senin olmaktan çıkıyor. Tepkilerin bile başkalarının kontrolüne geçiyor. Bu da bireyi sadece fikren değil, duygusal olarak da dışa bağımlı hale getiriyor. Fikir üretmeyen, sadece tepki veren bir toplum, düşünsel olarak kolay yönlendirilir ve bu yönlendirme artık bağırarak değil, fısıldayarak yapılıyor. Sessiz bir sistem, gürültüsüz bir şekilde fikirlerini biçimlendiriyor. Şimdi sana yeniden bir soru sormak istiyorum. Ne zaman en son bir konuda farklı düşündüğün için yalnız kaldın ve o yalnızlığa rağmen fikrinde ısrar ettin mi? Eğer cevabın hayırsa sorun sende değil. Sistem seni böyle olmaya zorladı. Ama bu farkındalıkla birlikte bir şey değişebilir. Çünkü fark etmek değişimin ilk adımıdır. Zihinsel özgürlük de önce fark etmekle başlar. Peki bu sistemin dışına nasıl çıkılır? Kendi zihinsel özgürlüğünü yeniden nasıl inşa edebilirsin? Ve bu çağda gerçekten özgür bir birey olmak mümkün mü? Bu soruların cevabını birlikte yanıtlayacağız. Ama önce şunu netleştirmelisin. Senin fikrin gerçekten senin mi? Buraya kadar geldiysen ilk olarak bu konuyu kesinleştirmen gerekiyor. Popüler kültür yalnızca eğlence sektörünün bir parçası değil. O, aynı zamanda toplumun düşünce yapısını şekillendiren görünmez bir rehberdir. Ve bugün bu kültür sadece ne izlediğimizi, neye güldüğümüzü değil, neye inanacağımızı da belirliyor. İnsanlar artık kendi düşüncelerini oluşturmak yerine başkalarının düşüncelerini tekrarlamayı bir güvenlik alanı olarak görüyor. Çünkü bireysel düşünce bu çağda riskli bir eyleme dönüşmüş durumda. Yanlış anlaşılma korkusu, dışlanma kaygısı ve sosyal kabul ihtiyacı bizi kalabalığın sesine boyun eğmeye zorluyor. İnternette dolaşan bir fikir ne kadar çok tekrar edilirse, o kadar doğruymuş gibi algılanıyor. Bu kadar insan yanılıyor olamaz düşüncesiyle hareket ediyoruz.
Halbuki çoğunluğun inandığı her şey hakikatin garantisi değildir. Ama modern çağın insanı doğruluğu sorgulamıyor, yalnızca uyum sağlıyor. Düşünce tekelleşmesinin bir diğer kaynağı da sosyal medyada kurulan yankı odaları. Bu platformlar bize yalnızca benzer görüşleri göstererek alternatif fikirleri görünmez kılıyor. Böylece kişi kendi inandıklarını evrensel gerçek zannetmeye başlıyor. Zıt fikirlerse ya susturuluyor ya da alaya alınıyor. Tıpkı sistemin istediği gibi, sorgulamayan ama itaat eden bir kitle. Bu ortamda farklı düşünmek cesaret gerektiriyor. Çünkü farklı düşünen kişi önce yalnız kalıyor. Ardından ya etiketleniyor ya küçümseniyor. Toplum bireyi sürüye katılmaya zorluyor. Sürüden ayrılanlar ise ya görmezden geliniyor ya da hedef gösteriliyor. Oysa bireysel düşünce insan olmanın temelidir. Kendi aklınla düşünebilmek seni sadece özgür kılmaz, seni insan yapar. Ama biz özgürlükten çok konfora alıştık. Konfor, çoğunluğa benzemekle başlıyor. Aynı kıyafeti giymek, aynı diziye gülmek, aynı ideolojik cümleleri tekrar etmek. Bunların ardında bir güven duygusu var. Çünkü kalabalık olan doğru gibi hissettiriyor. Fakat bu his bir yanılsamadan ibaret. Tarih boyunca kalabalıkların yanıldığına defalarca şahit olduk. Kopernikus'un güneş merkezli evren modeli başta deli saçması sayıldı. Galileo düşünceleri yüzünden yargılandı. Sokrates, toplumu sorgulamaya ittiği için ölüme mahkum edildi. Bu insanlar haklıydı ama yalnızdı. Onları farklı kılan, sürüden ayrılmaları değil, gerçeği sürüye rağmen savunmalarıydı. Bugünün popüler kültürü bu tür sorgulayıcı zihinleri sevmiyor. Çünkü tüketen değil, düşünen insan kontrol edilemez. Sistem, seni tüketici olmaya çağırıyor, düşünür olmaya değil. Sana tercih yapma şansı veriyor ama seçenekleri o belirliyor. Yani özgürmüşsün gibi hissediyorsun ama aslında özgürlüğün sınırları çoktan çizilmiş. Peki biz bu sistemden tamamen kopabilir miyiz? Hayır, bu kolay değil. Ama sistemin farkında olmak, onun kölesi olmamak için ilk adım. Sorgulamak, direnmekten önce gelir. Bazen sadece neden demek bile zincirleri gevşetmeye yeter. Her gün karşımıza çıkan içerikleri sorgulamaya başladığımızda, neyin bizim düşüncemiz, neyin bize düşündürüldüğü olduğunu ayırt etmeye başlarız. Popüler olan her şey kötü değildir. Ama popüler olduğu için doğru sanmak büyük bir yanılgıdır. Çünkü bazen en çok konuşulan fikir aslında en az düşünülendir. Eğer herkes aynı şeyi düşünüyorsa orada düşünce değil, tekrar vardır.
Gerçek düşünce rahatsız edicidir. Sizi yerinizden oynatır, inançlarınızı zorlar, konfor alanınızı sarsar. Ama işte bu yüzden değerlidir. Sonuç olarak popüler kültür sadece neye güleceğimizi ya da ne giyeceğimizi değil, neye inanacağımızı da dikte ediyor. Fakat bu, sorgulayan bireyler için bir mahkumiyet olmak zorunda değil. Eğer kendi düşünceni oluşturma cesaretin varsa, sistem seni ele geçiremez. Unutma, en tehlikeli fikir, çoğunluğun düşünmeden kabul ettiği fikirdir.